Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bandicam'ın hilesini size göstereceğim. Ee, şurada normalde kilit yazısı olur, yani Bandicam full sürümü parayla alıyorsunuz. Burada da şey var, e, yani Bandicam'ın e, reklamı var. Fakat ben bunu kaldırmayı buldum ve size video çek olarak çekmek istedim. Evet, e, aşağı verdiğim linke girip dosyayı indir diyorsunuz. Ben şimdi burada, ay pardon, özür dilerim. E, dosya indir. Klasörü göster diyorsunuz. Bu pardon, Google'dan çıkalım. Dosya. Heh. Şurayı küçültelim. Heh. Arkadaşlar burada Ömer Das diye bir program var. Bunu masa üstüne atalım. Bunu açalım. Çok kolay bir e, yani iş. Bunu alıp buraya atalım. Parola dediğinde Ömer Das yazın. Ben şifreyi zaten e, aşağı atarım. Ömer Das. Evet, gördüğünüz gibi taşınıyor. Buraya Ömer Das. Tamam. Bu dosyayı kapatalım. Şu Ömer Das dosyasını e, şuraya kaçacağım ben. Onu önemli değil aslında. Ben silebilirim. Video sonrası silerim. Böyle bir yere, pardon. Böyle bir yere gidiyor. Buraya e-mailinizi yazıyorsunuz. Fakat sizin gerçek e-mailinizi yazmayın. Buraya saçma sapan bir e-mail uydurun. Ben yazamıyorum. Ee, mesela şöyle göstereyim bir dakika. Evet, şöyle göstereyim mesela. Şöyle bir şeyler sallayın. Altı g m nokta com. Mesela böyle bir şeyler sallayın işte. O size kalmış e, bir şey. Ben bunu kapatıyorum. Şimdi buraya bir kere, buraya bak. Buraya beş kere tıklayıp şurada bir şey çıkacak, ona basın. Beş kere. Beş kere yaptıktan sonra bu dosyayı kapatın. Ben kapatamıyorum. Ee, böyle arkadaşlar, böyle e, Bandicam yani full sürüm oluyor. Gördüğünüz gibi burada ve isterseniz bir saatlik video çekebiliyorsunuz. Eğer e, olmuyorsa ben size e, yorumlara yazın. Ben size başka bir video ile çekeyim. Görüşürüz.